Lüksü en doruklarda yaşayacağınız bir villaya geldik. Villa Skyline'a geldik. 10 kişi kapasiteli, 5 yatak odalı muhteşem bir villa. Arkamdaki deniz manzarasından da olacakları anlamışsınızdır. Öncelikle sizlere bir klip gösterimiz olacak. Klibi izledikten sonra tekrardan görüşürüz. İyi seyirler. Kaş Kalkan'da benzersiz bir tatil deneyimi için Villa Skyline'a hoş geldiniz. Villa Skyline'a tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Çok büyük bir villayı çekeceğiz. Çok lüks bir villayı çekeceğiz. O yüzden sizlere her detayını anlatmak istiyorum. Ancak az kesimle bu videoyu yapacağız sizlere. Ve bütün detaylarını sizlere en iyi şekilde göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Keyifler olsun. Hiçbir detayı kaçırmayın. Aşağıda sizi bekleyen mükemmel bir oyun odası var. Spor salonu var, hamamlar var. Ultra lüks odalar var, deniz manzaralı odalar var. Var var var. Kocaman bir terası var. Hepsini sizlere tek tek anlatacağım. Lütfen kaçırmayın. Samimi bir ve doğal bir video olmasını istiyorum. O yüzden videoya başlıyoruz. Villayı tanıtıyorum. Hadi. Giriş yaptıktan sonra sizleri bekleyen kocaman bir salonumuz var. Ben buranın mimarisine çok bayıldım. Eşya seçimine çok bayıldım. Tablolarına bayıldım. Gerçekten çok lüks ve şık olmuş, uyumlu olmuş. Bazı villalar lüks oluyor ama bu kadar şık olmuyor. Bu renk uyumunu bence çok güzel yakalamışlar. Burada büyük bir koltuk takımı, çok güzel bir masamız, lüks bir masamız. Gerçekten hoş detaylara sahip bir masamız var. Ve hemen karşısında büyük bir televizyonumuz ve detaylarla süslenmiş bir alanımız bulunuyor. Burada da bir keyif köşesi yapmışlar. Ben çok bayıldım. Bu arada keyif köşesi demişken bu evde çok fazla keyif köşesi var. Örnek veriyorum, burada bir tane var. Şu karşıya bir tane konumlanmış. Evde bir sürü, yani birçok yerde keyif köşesi var. Keyif yapmaya geliyorsanız çok fazla köşeniz var, onu söyleyeyim. Burada sizleri bekleyen büyük bir yemek masası var.
Ailenizle, arkadaşlarınızla çok rahat bir şekilde burada yemeğinizi yiyebilirsiniz. Ancak teras bölümü varken burayı kullanmayacağınızı düşünüyorum ama yine tercih sizin. Burada profesyonel bir mutfağımız var. Profesyonel derken adaya konumlanmış bir ocağımız, hemen üstünde bir davlumbazımız. Burada çok güzel yemeklerinizi pişirebilir. Hemen servise başlayabilirsiniz. Ben çok beğendim bu tarafı. Hem şık olmuş. Bu arada tam donanımlı bir mutfaktayız. Tüm eşyalar en lüks şekilde tasarlanmış ve buraya servis edilmiş. Ben bu mutfağa bayıldım. Sizin de bayılacağınızı düşünüyorum. Şimdi mutfak bölümünü anlattığıma göre siz de odalara geçeceğiz. Odaları anlatacağım. Alt katta bir tane odamız var. Burası 3 katlı bir villa bu arada. Diğer katlarını da tek tek göstereceğim. Alt katı gösterdikten sonra da üst katlara yavaş yavaş çıkacağız. Burada da çok güzel bir odamız var. Bu arada her yatak odası banyo ve tuvaletten oluşuyor. Burada da sizleri bekleyen 2 kişilik geniş bir yatağımız var. Havuz terasına bakıyor ve havuz terası da tam deniz manzaralı. Şimdi televizyon vesaire var demeyeceğim. Bunların hepsi bütün odalarda var. Şık dizayn edilmiş bir şekilde var. Hani her villada olan detayları tabii ki de bu villada da var. Ancak bu villada en güzel şekilde kullanılmış. Yine burada bir dolabımız var. Bir tuvalet banyomuz var. Tuvalet banyomuz da gerçekten çok şık görünüyor. Eğer bu villaya gelmeyi düşünüyorsanız çok şık detaylar sizi bekliyor. Çok lafı uzatmayalım. Hadi üst kata geçelim. Şimdi bir üst kata geçtik. Malumunuz ev biraz büyük. 10 kişi kapasiteli bir villa, 5 yatak odalı bir villa. Biz de anlatırken yoruluyoruz. Çok az kesmeye çalıştığımız için birazcık terleyebilirim. Alnımın teriyle sizlere bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Yine sizleri karşılayan bir banyo bölümümüz bulunuyor. Banyo tuvalet. Yine bir önceki banyo tuvalet gibi çok şık dizayn edilmiş. Burada 2 kişilik büyük bir yatağımız var. Bu arada her odada televizyon var. Ve bu villayı diğer villalardan ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi çok inanılmaz bir deniz manzarasının oluşu. Şimdi deniz manzarası demişken şöyle değil, şöyle değil. Yani 360 derece panoramik mükemmel bir deniz manzarası var. Ki zaten görüntüden de anlayabilirsiniz. Bence mükemmel. Bu arada her odanın balkonu da var. O detayı da söyleyeyim. Yoruldum ya. <laughs> Anlatırken yoruldum. Ev çok büyük arkadaşlar. Şimdi diğer odanın hemen yan tarafına geldik. Burada da güzel bir detay yapmışlar. Yatak odası bölümünü bir tık ayırmışlar burayla. Bu detayları çok fazla da villada görmediğimiz için anlatmak istedim. Sizleri bekleyen bir jacuzzi var. Ama hayal edin yani şuraya başınızı koyduğunda jacuzzi'de keyif yaparken şu manzara eşliğinde jacuzzi keyfi yapıyorsunuz. Bence villa tatili severlerin çok hoşuna gidecek bir olay bence. Ve burada sizleri karşılayan bir kıyafet dolabı var. Lüks bir kıyafet dolabı. Duş alırken dahi Şunu da gösterelim. Duş alırken dahi deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Yani bu detaylar kaç tane villada var, kaç tane Kalkan'daki villalardan var bilmiyorum. Ama Kalkan'daki lüks villalar sıralamasında ilk 10'a girer diye düşünüyorum. Yine de söylediğim gibi her odada televizyon, deniz manzarası zaten fazlasıyla var. Buranın da balkonu var. Şimdi diğer odaya geçiyoruz. Diğer odaya geçmeden önce örnek veriyorum, burada da çok güzel detaylar yapılmış. Ben çok beğendim. Şimdi ikinci katın üçüncü odasına geçtik. Burada da iki tane tekli yatağımız var. Yine aynı şekilde mükemmel bir deniz manzarası. Ben bunu sizlere bol bol göstermeye çalışacağım. Terasta da sizi bekleyen çok güzel detaylar var ancak önce odaları anlatalım istedim. Odaları görmek isteyen arkadaşlar için. Yine aynı şekilde televizyonu vesaire her şey var. Burada da sizleri bekleyen çok güzel bir banyomuz var. Buyurun bakın, keyfini çıkarın. Yine bütün banyolar aynı şekilde deniz manzarasına karşı duş alabileceğiniz konumda sizlere servis edilmiş. Ben bu detayı çok beğendim. Üst kata geçiyoruz. Şimdi en üst kattayız. En üst kat diğer odalara nazaran birazcık daha bağımsız olarak konumlandırılmış. Neden bağımsız diyorum? Buraya bir mini mutfağımız var. Buzdolabı var küçük. El yıkayabileceğiniz, içeceklerinizi durulayabileceğiniz yerler yapılmış. Çok güzel düşünülmüş. Burası bence bu villanın en havalı suite odası diyebiliriz. Çünkü bir suite odası tasarımı görüyorum burada. Örnek veriyorum, burada deniz manzaralı bir jacuzzi. Bir alt katta gösterdiğim jacuzzi. Ama daha yukarıda konumlandığı için deniz manzarasını burada doruklarda yaşayacaksınız. Aynı zamanda yan tarafında bir balkonumuz var. Hemen karşısında bir balkonumuz var. Ve aynı zamanda buraya bir oturma grubu koyulmuş. O yüzden suite odası diyorum. Ve eğer çocuklu aileler için de güzel düşünülmüş bir bebek yatağımız var. Eğer isterseniz bunlardan birkaç tane daha var. Villaya gelmeden önce söylerseniz sizler için sağlıyorlar. Burada bir tane kıyafet odası bulunuyor. Burada kıyafetlerinizi çok rahat bir şekilde değiştirebilirsiniz. Ve benim en sevdiğim detaylardan bir tanesi, deniz manzarasına karşı duş alabilirsiniz. Yani kaç tane villada deniz manzarasına karşı duş alıyorsunuz bilmiyorum ama bu villada bunu yaşayabilirsiniz. Ve aynı zamanda şu, yani deniz manzaralı çok fazla villa çekiyoruz. Ancak şu deniz manzarası kaç tane villada vardır? Yani adaları görüyorsunuz, her şeyi görüyorsunuz. Ben bu detaylara bayıldım. Şimdi kısaca sizlere de bu deniz manzarasını gösterelim ve havuz terasına geçelim. Oraya anlatmaya başlayacağım. Siz deniz manzarasının keyfini çıkarırken.
Deniz manzarasını doruklarda yaşayacağınız demiştim. Şu anda yaşayacağınız yere geldim. Havuz terasına geldim. Muhteşem bir deniz manzarası ve muhteşem detaylarla dolu bir havuz terasındayız. Buradaki bütün her şeyi de sizlere anlatacağım. Havuz terasında şezlonglarımız bulunuyor. Şurada zaman geçirebileceğiniz güzel bir tenis masası ve benim çok hoşuma giden bir detay, sığ havuza konumlanmış şezlonglar. Burada içeceklerinizi yudumlarken serinleyebilirsiniz havuz eşliğinde. Bu detaylara bayılıyorum. Bu arada havuzumuz 5'e 12, 1.50'de derinliği var. Hem ailelerin hem çocukların çok rahat zaman geçirebileceği bir büyüklükte. 10 kişi kapasiteli olduğunda varsayarsak gerçekten büyük bir havuzda sizleri karşılıyor. Büyük bir havuz sizleri karşılıyor. Hemen havuzun yan tarafında zaman geçirebileceğiniz koltuk grupları var. Güzel bir masamız bulunuyor. Ahşap bir masamız. Hemen karşısında bir salıncağımız. Ancak salıncağımızda bazı minderler var. Siz onları yok edin. <laughs> Hemen bu tarafta da sizleri bekleyen şezlonglarımız var. Ev gerçekten çok keyifli. Ben havuz terasına bayıldım ya. Hani lükslük dersen var, iyi eşyalar var, kullanışlılık var. Yani mimariye çok teşekkür ederim. Burayı bize, hani biz de tanışma fırsatı olduk bu villayla. O mimariye buradan teşekkür ediyorum. Mükemmel yapılmış villa. Ben bayıldım yani. Çocuklar için de şurada 35 metrelik, 0,35 metrelik bir çocuk havuzumuz bulunuyor. Yani bu detaylar gerçekten çok güzel. Aile tatili için gelmeyi planlıyorsanız bence buraya hem kullanışlılık açısından hem de tatil, villa tatili açısından biçilmiş kaftan diyebilirim. Ben bayıldım. Şimdi çok az villada yaşadığımız lüks bir barbekümüz var. Taş duvardan örülmüş. Hemen sol tarafında güzel bir siyah mermerden yapılmış tezgahımız. Ve hemen sağ tarafında da etinizi, tavuğunuzu, köftenizi, balığınızı yıkayabileceğiniz bir alan, sebzelerinizi yıkayabileceğiniz bir alan. Ve burada şu manzaraya karşı keyif yapabileceğiniz outdoor bir alan bulunuyor. Yani şurada barbekü yapıp burada ailenizle, arkadaşlarınızla hep beraber zaman geçirirken bir yandan da şu manzaranın keyfini çıkarabilirsiniz. Bir de burayı akşam görün. Akşamda da şöyle bir olay var. O ayın yansıması denize, sonuçta ufuk manzarası görüyorsunuz. Yani full deniz manzarası görüyorsunuz. Ayın yansımasıyla birlikte villanın da ışıkları açılınca ya mükemmel detaylar sizi bekliyor. Onu görmeniz lazım. Onu şu an gösteremeyeceğim. Klipte göstereceğim bir kısmını. Orada beni daha iyi anlayacaksınız ki onu zaten izlediniz, pardon. Buraya kadar gelen arkadaşlara bizleri izlediği için şimdiye kadar teşekkür ederiz. Şimdi Bir de oyun salonumuz var. Orada da sizi mükemmel detaylar bekliyor. Ancak oraya geçmeden önce sizlere kısaca çocuklar için hazırlanmış çok ideal bir oyun alanı bulunuyor. Yeşil bir alan, çim bir alan. Eğer ufak çocuğunuz varsa, küçük bir çocuğunuz varsa, aileler için söylüyorum. Burada çok keyifli zaman geçirebilir. Hemen şurada bir çocuk havuzu. Burada çocukların oyun oynayabileceği bir alan. Çok lafı uzatmayacağım. Sürpriz odaya geçiyoruz. Bence oraya çok şaşıracaksınız. Oyun odasındayız. Orada görüşürüz. Şimdi en özel odaya geldik. Ben bu villanın bu bölümüne çok bayıldım. En özel oda diyorum ama burası villanın bir alt katı. Sesim biraz yankı yapabilir. Nasıl geliyor bilmiyorum. Burada da sizleri bekleyen, yani çocukların da çok güzel zaman geçirebileceği, hatta yetişkinlerin bile çok güzel zaman geçirebileceği bir bölüm yapılmış. Ben buraya da bayıldım. Siz de bayılacaksınız. O yüzden izlemede kalın. Öncelikle burada sizi karşılayan bir langırtımız bulunuyor. Çok güzel, keyifli zamanlar geçirebilirsiniz langırtta. Hemen burada bir küçük bir oturma grubu ve karşısında bir televizyon. Burada da eşinizle dostunuzla çok güzel bir şeyler izleyebilirsiniz. Netflix vesaire. Buraya güzel bir spor salonu yapılmış. Minik bir spor salonu. Ancak antrenman yapan arkadaşlar beni daha iyi anlayacaktır. Tatilde hani spor yapmak ya da spor salonuna gitmek çok zor olduğu için küçük antrenmanlarınızı burada yapabilirsiniz. Yeterli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ağırlıklar var, koşu bandı var, bisikletimiz var, bisiklet. Burada da onun ismini unuttum şu anda da. Her neyse. <laughs> Her neyse. Ve o spor salonlarında bir hava vardı. Hani spor yaparken arkadaşlar buraya oturur. Hadi ne içiyoruz falan. Burada da o yaratılmış. Ben bayıldım ya bu odaya da. Şimdi içeride bar tezgahınızı gördüğünüze göre burada bir barımız da bulunuyor. Yine kendine özel buzdolabının vesaire olduğu bir bölüm. Şimdi burada da spor salonumuzun olmazsa olmazı nedir? Bir duş bölümü. Burada da duş bölümü var. Çok güzel detaylarla süslenmiş şık bir duş bölümü. Yani burası villadan çok bağımsız bir yer gibi yapılmış. Ben buna çok bayıldım. Spor yaptıktan sonra ne yapmak istersiniz? Birçoğumuz istemez ama burada da sizleri karşılayan bir Türk hamamı var. Türk hamamına bakar mısınız ya? Hani hamama giden arkadaşlar beni daha iyi anlayacaktır. Bir hamamdaki bütün materyaller, her şey aynı şekilde burada da dizayn edilmiş. Ben buna bayıldım. Hamamdan önceydi sanırım.
Hamamdan önce nereye gidilir? Saunaya gidilir. Burada bir saunamız var. Ben buraya da gerçekten bayıldım. Örnek veriyorum, sporunuzu yapıp saunaya girip oradan hamama girip buradan duş. Çok güzel detaylar. Burada da bir barımız var. Burada da içecek hazırlayabilirsiniz. Bir ekip burada zaman geçirebilir. Bir ekip burada. Ben buradaki detaylara çok bayıldım. Bu arada bu oda direkt otopark bölümüne açılıyor. Otoparkı da sizlere şu anda bir video geçiyordur otoparkı gösteren. Geniş 2-3 tane arabanın girebileceği büyük bir otoparkı mevcut. Şimdi çıkış yapacağız. Villayı bitiriyoruz. Kapanışa geçiyoruz. Orada görüşürüz. Hoşça kalın. Bugün sizlerle beraber Villa Skyline'daydık. Muhteşem bir villaydı. Ben bayıldım açıkçası. Lüksün tam doruklarına eriştiğimizi ve her anında yaşadığımıza eminim. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.